Gördün çamaşır makinesini bakayım.
Çalıştırayım makine.
Barbie'nin çamaşır makinesi. Çok güzel. Başka neler gördün onu da koy.
Anne poşeti.
Hayır. Poşetini alacağım. Aldım.
Poşetini koydum.
Hayır, hayır onu almadık. Onu koyuyorsun. Burada da şemsiye çikolatalar varmış arkadaşlar. Çok güzel, öyle değil mi? Başka neler varmış? Dinozor yumurtası almıştık. Tavşanlı lollü yumurtalar var. Ay böcek konmuş, sinek konmuş lollün üstüne Nil, gördün mü? Neler alacağız seninle? Burada bir sürü oyuncak var. Arkadaşlar ninja kaplumbağalar ve loller, içerisinde çikolatalar var galiba. Bunlar deniz kızı mı? O ne? Aa, lol popitleri galiba Nil. Burada da kardan adamlar var. Noel geldi öyle değil mi? Artık kar yağacak. Bakayım, bir tane bir şey alma hakkımız var. Bir tane bir şey alacağız sadece. Tamam mı? Arkadaşlar burada da kocaman gülen yüz çikolataları var.
Ses çıkarıyor.
Ses mi çıkarıyor acaba, içerisinde ne var? Nil baksana, burada da değirmenler var. Böyle dönüyor. <laughs> Hayır anneciğim.
Alayım mı?
Nil, renkli şekerlemelere bak Nil, bak yukarıda. <gasps> Aa, gördün mü Nil? Niloş, Nil değirmenleri çeviriyor. Nil, Nil bak burada kocaman <laughs> şekerlemeler var. Gördün mü sen onu?
Gelme dedim.
Senin slime'ların var ama burada hangi renkler varmış? Turuncu, pembe, sarı.
Pembe, sarı, ne?
Tamam, koyduk onları. Gel bu tarafa bakalım.
Açacak mı?
Bu tarafta ne var Nil, gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Arkadaşlar burada yine pembe lol yumurtası var. Şemsiye çikolataları gördün mü Nil nerede?
Anne gidelim.
Nil bak, senin aldığın dinozor yumurtaları hangisiydi? Gördün mü dinozor yumurtanı? Bak işte burada. Evet.
Bu.
O. Evet, senin aldığın dinozor yumurtası.
Gideyim mi?
Nil, Nil. Anneciğim burada da çilekler var. Gördün mü çilek şekerli?
Gideyim mi?
Nil ama onu bana veriyorsun önce, gel. Arkadaşlar burada bakın Noel Babalı sürprizler var. Gördünüz mü yeni yıl geldiği için?
Alayım mı?
Hayır şimdi değil, başka zaman. Çünkü şimdi bir poşet şey aldık sana.
Bu benim poşetim.
Tamam hadi gel şimdi.